Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem görüntüleriyle, göz alıcı, göz kamaştırıcı paylaşımlarıyla kızların gönlüne taht kuran yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.